Maviyi ver.
Olur.
Ver.
At beni, at beni.
Mükemmel bu arada. Mükemmel. 550 bin lirayı verdi abi. Kötü kurtardık.
Demek geldi. Alalım. Yine verdin gittik bu arada ya. Allah abi yapma. 50'ler geliyor bu arada. 50'ler geliyor hocam. 50'ler geliyor. 1000x de geliyor demek bu. 50'ler geliyorsa 1000x geliyor demektir.
Çok uzatma veriyor. O kitleyebilir oyunu ya.
Aleykümselam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz abi. Teşekkürler. Free spinler zaten chatte geçiyor arkadaşlar. Telegram adresi de orada var. Yeşil.
Erik önce. Tamam, eriği ver. Hocam çarpan.
Bit.
Oy güzel. Güzel güzel. Güzel. Milyona götürecek bu arada burası bize.
Bin geliyor bu arada. Bin geliyor bu arada. Vallahi geliyor.
810 aldık.
Yolla bakalım Creeper. 1000x garantimiz var. İnşallah yakalarız. Magnet fazlasıyla geldi ya.
Kanka 360 bastık, 840 ödedi bile oyun zaten. 500 bin lira net karımız var şu an.
Selamünaleyküm kral, geç kaldı, halı saha vardı. Aleykümselam, aleykümselam kardeşim. İnşallah yenmişsindir bu arada.
Ne geçiyor içinden? Kasa tekrar kaça geldi? 1 milyon 100'e geldi mi? Geldi hocam. 1 milyon 200'e geldi bu arada.
Üstte biraz be. 202 vurma.
1 milyon 200'ü bir bastım. Kaç vuracağız?
202.
Ha, 1000x yapsın şurada be.
Bir tane bine ihtiyacımız var. Bir adet 1000x.
Güzel. Erik.
Attın gittik.
Güzel. Elmayı ver.
Attın gittik be.
Kanka 100 free spin bahse geldi var. 200 TL değerinde 10 farklı oyunda geçerli.
Aleykümselam Selim, hoş geldin.
100 free spin'de Casino Mult'ta var. 100 TL değerinde 10 farklı oyunda geçerli. Hangi oyunlarda geçerli olduğu ve site linkleri paylaşılıyor chatte. Link üzerinden yeni olan kullanıcılar kullanabiliyor. Yeni üyelik lazım.
Eyvallah Efe'cim, sağ olasın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hocam buraya gün geldi.
Burası gümledi. Şöyle 60'ı basıyorum hocam. Milyonun altına düşüyorum. Daha deminki gibi çıkar gideriz buradan.
Okey.
Şöyle 66 basayım bir 6-5 bin lira öder herhalde.
Çakır'a gittin mi?
Çakır'a gitmedim daha. Buradan sonra Çakır'a gidebiliriz direkt.
Aleykümselam dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz abi. Şöyle bir seri bir şekilde bir like'a çökebilir miyiz? Beğenimiz bayağı düşük kalmış arkadaşlar.
Oy ver! Amına koyayım ya.
Güzel, devam. Şekil patlatır mı acaba bizi ya? 24. Hocam 100 binde bir tane yatıyor mu acaba?
Onur spam yapma kanka.
112 vurdum ya.
112 mi vurdun?
He. Ne zaman almıyor?
Phoenix bayağı sen gittiğinden beri hiç Phoenix almadık.
En son aldığımızdan. En son aldığımız buradan.
Aynen. Oy.
<laughs> Niye öyle oldu ya? Ananı sikim niye öyle oldu?
Kötü oldu bu arada.
Gümletti bir de. Gümletmeseydi iyiydi. Allah gümletti bir de. Mük gümletti.
Kanka bir şey diyebilir miyim?
100 bin aslında Phoenix satıyordu da. Kaçırdık Phoenix'i ya.
Para kazanmak istiyor musun?
Söyle bakalım.
İstiyor musun?
İstiyorum.
480 bin lira.
Ya 5 kuruş ödemez bu arada.
Minimum 1 milyon 300 bin lira.
Çocuk nerede?
Burada. Minimum 1 milyon 300 bin lira hocam.
Hayır güzel oyun ya. Megabyte oyunlar fena olmuyor.
Sen niye ödemeyecek dedin buraya?
Ödemez kanka. Aman efendim şeker veriyor bana ya kafası. Vallahi şeker veriyor.
Uzatma da vermedi amına koyayım.
Ben şeker veriyor bu çocuk.
450 kaldı. O kadar uğraştık uğraştık katladık yine tek elde sikti attı ya.
Hiç patlatmaz mı insan ya?
Kaç bastın, 100 mü bastın?
100 bin bastım 1x kadar bile.
<laughs>
100 bine şaşmayacaksın ya. Attı 1000x'i. Attı 1000x'i. Şu an burada kodum şeker yine geldi başım belası.
İyi çarpan verdi lan.
Sana güzel verdim.
Sesim gitti yine, götüme kaçtı amına koyayım senin yüzünden.
Ben ne yaptım ya? Para kazanmak istiyor musun kanka?
Al. Hadi eyvallah. Gelmedi. Gelmedi. Bizim gelmedi bu arada. Of bitti hocam oyun.
Oy!
Oh!
Ay sikiyim! Oha lan!
Eyvallah!
Oy!
Eyvallah! Eyvallah!
Mükemmel!
Eyvallah!
Mükemmel!
Nerede baksan mı? 100 bin basacaksın. 100 bin basacaksın hocam.
<laughs>
Güzel.
Hocam taş hakkını emebilir miyim?
Güzel takla kazanacağım bu arada.
<laughs> Çok fena verdi bu arada.
Durmadı amına koyayım.
Oğlum biz 600 lirada durdu diye bakıyorduk amına koyayım ekrana.
Harbi diyorum durmadı bu arada. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Oo!
Fena sal.
Güzel. Güzel. 2 milyon 356 bin uzatma geldi hocam. Güzel geldi abi, güzel geldi.
Uzatma verdi iyi.
Çok güzel geldi. 2 milyon lira para verdi.
Bal mal yok hocam, bunlar taktik hep.
100 bin, 100 bin. 100 bin abi. Mis 100 bin. Daha 10 tur var ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi? 2 milyon para almışız lan.
Çok güzel verdi bu arada.
Harbi fena vurduk bugün ha.
400 bin liraya nasıl ödemeyip de gelip 100 bin liraya 2 milyon para verdi amına koydum oyunu ya.
Evet. Kanka Betilt bugün harbiden açık ya. Vallahi zorlayacaksanız zorlayacağınız tek bir site var, o da Betilt.
Uzatmaya geliyor musun?
Kaçıncı?
4 tane 3 tane uzatma verdi amına koyayım.
Üçüncü uzatma. Dördüncü mü bu? Üçüncü mü?
Yok ya, o spin aşağı düşmüyoruz ki.
Chat'te paylaşılıyor kanka Betilt'in linki. Betilt'ten zorlayabilirsiniz. Pragmatikler de iyi, eksevler de iyi.
Bir tane daha bir X var mı hocam?
1000x değil de bir 100x'le combo yapacak gibi ya.
3 milyonla buradan çıktık gittik bu arada. İşte bak X'lere. Pek gibi geliyor X'ler bu arada. Şangır. Dur bakayım bir. Bir tur daha var mı hocam?
Yapacak gibi lan sanki. 3 spin var daha.
Orada yeşil meşil hep patladı lan.
Ama hiç devam etmeyecek. Ekran devam ettirdi.
Değil mi?
İlk kere üzüm patlattı orada.
Güzel güzel abi güzel. Gayet güzel. 2 milyon liraya aldık buradan temizinden. Beklemediğimiz anda geldi bir arada.
Bence bir şey diyeyim mi?
8 milyon Excel, 2 milyon 400 bin buradan.
10 milyon, 10,5 milyon, kişi başı 5 milyon 250 bin lira net karımız var. Kaç buradan direkt.
Nereye?
Şagır Raşbine.
Okeydir.